Evet, merhaba. Artık sınavın gelecek adayları biziz. Şu anda YKS 21 tayfa sınava bir sonraki girecek kişiler ve şu anda gerçekten önümüzde uzun bir süreç var. İyi değerlendirilmesi gereken, öncesinde planlamasının iyi yapılması gereken bir süreç var. Biz de aslında gerek videolarımızla gerek oluşturduğumuz paketlerle bu süreçte senin yanında olmak adına içerikler üretmeye devam edeceğiz. Merak etme. Şimdi bu videoda ben aslında oluşturduğumuz YKS adına oluşturduğumuz paketlerden bahsetmek istiyorum. Nedir bu paketler? Şu anda önünde gördüğün üzere biz paketlerde 4 tane paket oluşturduk YKS adına kullanılabilecek. Birincisi Ultra paket. Ultra paketi orada diyagramdan da gördüğün üzere bütün paketleri kapsayan, hepsini daha hesaplı bir şekilde alabilmene yarayan bir paket oluşturduğumuz. Bu ultra paket neyden oluşuyor? İki tane ayrı paketten oluşuyor. Birincisi analiz paketi, ikincisi kişisel yaz paketi. Kişisel yaz paketinin kişiye özel olmayan kısımlarından oluşan paket ise rehber yaz paketi. Yani rehber yaz paketi aslında kişisel yaz paketinin bir alt kümesi şeklinde oluşuyor. Bu kısa özetten sonra istersen paketleri birer birer inceleyelim. Şimdi birincisi Ultra paketi dediğim gibi. Bütün paketler aslında hepsinin birbirleriyle entegre olmuş halini alabileceğim bir yaz paketi. Yani şu anda ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim bütün paketlerin içerisinde bulunduğu ve aslında hepsinin birbirlerini tamamlayacak paketlerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş ve sana YKS sürecinde hem yazın hem de YKS sürecinin tamamında fayda sağlayabilecek bir paketten bahsediyoruz. Şimdi içeriklerine geçelim. Birincisi analiz paketi. Analiz paketinin içerisinde neler var? Analiz paketi aslında adından da anlaşılacağı üzere senin bütün bir sene boyunca analiz yapmanı sağlayacak araç ve gereçler içerisinde bulunuyor. Nedir bunlar? Şöyle, bütün bir sene içerisinde gidişatını takip etmeni sağlayacak dosyalar yer alıyor bu analiz paketin içerisinde. Nedir? Hemen açalım. Şimdi şöyle örnek vermemiz gerekirse birincisi haftalık ilerleme şablonu. Yani sen o gün hangi derste çalıştın? Mesela o hafta hangi dersten hangi maddeleri yapacağını yazdın? Günde kaç saat çalıştın? Ortalama kaç soru çözdün? Haftada ortalama kaç soru çözdün? Sana bu verileri verebilecek bir haftalık ilerleme şablonu birincisi. İkincisi TYT AYT analiz şablonu. Senin yıl içerisinde hatta ay içerisinde olduğun TYT ve AYT denemelerine girebileceğin, bu TYT AYT girdiğin netlere göre sana aylık deneme grafikleri verecek. Aynı zamanda her dersten o ay ortalama kaç net yapmışsın, bir önceki ay bir sonraki aya daha net değişimi ne kadar fark etmiş, bunu dijital ortamda görebileceğin, aynı zamanda çıktısını da alabileceğin bir dosya. Üçüncüsü saat soru şablonu. Haftalık ilerleme şablonunun biraz daha geliştirilmiş bir hali. Yani şöyle, her dersten ne kadar süre çalıştığını yazabileceğin, bu derste bu kadar çalıştım, bu derste şu kadar saat çalıştım. Bunu yazdıktan sonra da sana tablo içerisinde bugün kaç saat çalıştın, o hafta ortalama kaç saat çalıştın, o hafta toplam kaç saat çalıştın, o derse o gün kaç saat çalıştın, o derse o hafta kaç saat çalıştın, o derse o hafta ortalama kaç saat çalıştın, hatta o dersten ortalama kaç saat, kaç soru çözdün, o derse o hafta kaç soru çözdün toplamda gibi sana bütün verileri verebilecek ve böylece gelecek hafta geçmiş haftadan ders çıkartıp artış veya azaltış yapabileceğini gösteren sana bir tablo hazırladık. Onun dışında ders konu analiz şablonları.
Yani her dersten hangi denemeden hangi konudan yanlış yaptığını yazabileceğin ve bunları yazdıkça sen aslında sana genel bir tablo içerisinde hangi konudan en çok yanlışın çıkmış, hangi konudan daha az yanlışın var, hangi konuda daha çok çalışman gerekiyor bu alanda, bunu sana çok net bir şekilde gösterebilecek bir ders konu şablonu hazırladık. Ve aynı zamanda hangi kaynaktan hangi konu üzerine ilerlediğini, hangi konuyu bitirdiğini, hangi konunun daha duruyor olduğunu görebileceğin bir kaynak takip şablonu oluşturduk. Yani kısacası analiz şablonu, analiz paketi aslında senin için tüm sene içerisinde kullanabileceğin şeyleri barındırıyor. Kendi gidişatını, kendi verilerini senden iyi bilen birisi yok. Hatta bunu bir kayıt altına alan bir programla da beraber kendini YKS sürecinin her alanında test etme şansı bulacaksın. Analiz paketi bunlardan oluşuyor. Şimdi analiz paketinin yanında aynı zamanda kişisel yaz paketinden bahsedelim. Kişisel yaz pakette en kısa ifadesiyle senin yazın yapacağın programı sana özel olarak oluşturmamızdan ibaret. Yani biz sana senden alacağımız verilere göre sana bir form atıyoruz kişisel yaz paketi kapsamında. Sana atacağımız formdan aldığımız verilere göre sana özel bir program oluşturuyoruz. Aynı zamanda bu kişisel yaz paketinin içerisinde neler bulunuyor? Birincisi dediğimiz gibi senden aldığımız verilere göre sana özel bir konu ilerleme sıralaması. Yani bu konu ilerleme sırasına önem gösteriyoruz çünkü gerçekten şu anda uzun bir altyapı oluşturmak adına çok uzun, çok uzun süredir uğraşıyoruz şu anda. Gerçekten uzun bir çaba, büyük bir uğraş verdik bu alanda. Yani özellikle mesela TYT AYT'yi birlikte ilerletmek adına çok büyük bir uğraş veriyoruz. Yani örnek vermem gerekirse mesela atom ve periyodik cetvel konusu TYT'ye ait bir konu ama modern atom teorisi konusu AYT'ye ait bir konu. Biz TYT AYT birlikte ilerleyenler için bu iki konuyu birleştirdik ve konu sıralamasında bunları ard arda koyduk mesela. Örnek veriyorum şu anda. Yani hem TYT, yani TYT'yi tamamen ayrı almak isteyene özel de TYT'yi sadece sıralayacak bir konu listesi oluşturduk. Sadece AYT çalışmak isteyene özel AYT'yi sıralayacak bir liste oluşturduk. TYT ve AYT'yi böyle bizim önerdiğimiz şekilde karma bir şekilde ilerlemek isteyenler için de özel bir uzun uğraşlar sonucunda çıkartılmış bir liste ortaya çıkardık. Tabii ki bunu senden aldığımız verilere göre de şekillendireceğiz aynı zamanda. Bu kişisel yaz programında aynı zamanda her konuya ne kadar çalışman gerektiğiyle alakalı, her konunun her dersine ne kadar çalışman gerektiğiyle alakalı verilere de ulaşacaksın. Ne demek istiyorum? Nasıl oluşturduk yani biz bu verileri? İlgili konunun müfredattaki uzunluğu, anlatımının uzunluğu, YouTube videolarındaki süresi, kitaplardaki soru bankalarındaki soru sayısı, herhangi bir soruyu çözmek için gerekli olan vakite bakarak her bir konu için aslında biz seviyeye göre çalışılması gereken süre miktarını ayarladık. Atıyorum, örnek veriyorum. At soylu sözcüklerden sen şu anda başlangıç seviyesindeysen ortalama 1-2 kaynak bitirmek için ne kadar süre ayırman lazım? Ne kadar süreden fazla senin için gereksiz olur? Ne kadar süreden azı senin için yetersiz olur? Bunları bir şablon haline getirdik ve gerçekten çok uzun uğraşlar sonucunda bunu oluşturduk. Yani her bir konuyu özel olarak müfredatına göre, içeriğine barındırdığı şeylere göre, konu anlatımının uzunluğuna göre, soru bankasındaki sorulara göre ve soruların çözülme süresine göre inceledik ve gerçekten çok detaylı her konu için, her ders için bir şey oluşturduk. Aynı zamanda kişisel yaz paketinde buna da ulaşacaksın. Onun dışında kişisel yaz paketine ulaşacağın ayrı bir şey de kaynak ve kanal önerileri. Yani bu kaynak kanal analizinde neler mevcut? Şöyle: konu anlatımlı kitaplar, soru bankaları, kanallar, Türkçe, Mat 1, Mat 2, fizik, kimya, biyoloji, geometri, bütün derslerle alakalı konu anlatım, soru bankası, kanal önerileri yer alıyor ve hatta şöyle yaptık biz bunu tamamen Şunları şunları çözebilirsin değil. Başlangıç seviyesinde sen hangi kaynakları çözmen lazım? İşte orta seviyeysen sadece tekrar yapmak istiyorsan hangi kaynağı alman lazım? İleri düzeydeysen hangi kaynağı alman lazım? Sadece tekrar etmek için hangi kaynağı alman lazım? Elinde bu kaynaklar yoksa benzer olarak alabileceğim başka kaynaklar neler? Bunları her bir kaynağa ufak bir açıklama yapacak şekilde oluşturduk. Ve gerçekten 15-20 kaynağın aslında merceğinde bu şeyi oluşturmaya çalıştık. Yani piyasayı bayağı bir talan ettik bu bağlamda. Çoğu dersin çoğu kaynağını inceledik ve sana aslında olayı sıfırdan almak istesen de, ortadan almak istesen de veya zaten ileri düzey olsan da ilerleyebileceğin sana bir kaynak, şablon, analiz şeyi vermeye çalıştık. Kısaca özetlememiz gerekirse kişisel yaz paketiyle beraber sana o yaz üzerinden, yazın üzerinden ilerleyebileceğin bir konu sıralaması vermeyi, o konulara ne kadar çalışacağını aktarmayı ve aynı zamanda bu konulara çalışırken hangi kaynaktan veya hangi kanaldan çalışman gerektiğine dair sana çok detaylı bilgiler veriyor olacağız. Ve aynı zamanda konuları sıralamasını verdiğimiz gibi onun yanında haftaya bunları dağıtırken hangi dersleri hangi şekilde dağıtman gerektiğiyle de alakalı, işte haftaya kaç tane ders koyacaksın, geometri her gün olsun mu, işte haftanın kaç gün çalışacaksın, bu gibi verileri sana attığımız özel formdan alarak aslında sana özel bir haftalık ders dağılımı şeması da oluşturuyoruz. Yani sana aslında hem konuları çalışan konuları vermiş oluruz hem de hafta içerisinde çalışan dersleri vermiş oluruz. Böylece 10 hafta boyunca kullanabileceğin etkili bir program oluyor. Tabii ki sadece 10 hafta için mi bu? Hayır. Çünkü içerisinde TYT ve 11. sınıf konularının tamamını sıraladık biz bu bağlamda. Yani senin aslında yüksek oranda yaz bittikten sonra da kullanabileceğin bir, özellikle TYT ve 11 adına bir konu sıralaması olacak elinde. Yaz bittikten sonra da özellikle kaynak tavsiyelerini, kanal tavsiyelerini ve konu sıralamasını, hatta konulara çalışman gereken süre tablosunu etkili bir şekilde kullanabiliyor olacaksın zaten. Sadece yaz için değil, yazdan sonra da kullanabileceğin bir paket aslında bu. Bu formdan bahsettim. Bu formda sana ne soracağız peki? Onu da hemen açayım. Sana bu formda iyi olduğun, kötü olduğun, orta seviye olduğun, başlangıç seviyesi olduğun tüm konuları senden isteyeceğiz. Yani hangi konuda iyisin, hangi konuda orta seviyesin, hangi konuda başlangıç seviyesindesin. İşte haftada kaç gün çalışmayı planlıyorsun, bununla alakalı önerilerimiz de olacak. Günde kaç saat çalışmayı planlıyorsun, günde çok ders mi çalışmak istersin, az ders mi çalışmak istersin? Geometriyi her gün mü çalışmak istersin, yoksa bazı günler mi çalışmak istersin? Bu gibi detaylı soruların olduğu bir anket atacağız, bir form atacağız sana. Senden aldığımız bu cevaplara göre aslında programını da şekillendireceğiz. Onu açıklığa kavuşturmuş olalım. Rehber yaz paketi bu arada. Rehber yaz paketi de kişisel yaz paketinin kişiye özel olmayan kısımlarını birleştirdiğimiz bölüm. Yani kişisel yaz paketinde kişiye özel form atıyoruz. Formdan aldığımız cevaplara göre kişiye özel bir program hazırlıyoruz ama rehber yaz paketinde böyle bir şey yok. Herhangi bir form veya kişiye özel bir durum yok. Sadece oluşturduğumuz tabloları rehber yaz paketinin içerisinde kattık. Hem daha hesaplı olsun, aynı zamanda kişiye özel bir programa ihtiyacım yok. Bana verdiğiniz oradaki tablolara göre ben kendi programımı da oluştururum diyorsan rehber yaz paketinde öneririz. Bir başka soru, koçluktan farkı ne peki bu olayın? Yani niye koçluk almıyoruz da bunu alalım veya niye bunu almayalım da koçluk alalım? Koçluğun aslında en büyük farkı görüşmelerin sesli olması. Yani biz seninle düzenli olarak haftanın belirli günleri görüşüyor oluyoruz koçlukta ve mesajlaşıyor oluyoruz. YKS paketlerinde böyle bir durum yok. YKS paketlerinde biz senden aldığımız veriye göre sana çalışman gereken şeyi madde madde detaylı bir şekilde yazıyoruz.
Koçlukta ise bunun yanında aynı zamanda sesli soru cevaplar. O an senin spesifik bir durumun vardır atıyorum, yani çoğu kişide olmayan, onu danışıyorsun gibi gibi. Aralarındaki en büyük ayrım aslında bu bağlamda. Bir başka soru, bu paketlere ne zaman ulaşabileceğiz? Ne zaman elimize geçer bu paketler? Şöyle 1 Temmuz'dan itibaren aktif olarak paketleri senin eline ulaştırmaya başlayacağız. O yüzden bu iki günde şu anda bir ön satış indirimi yapmayı planladık. Yani 1 Temmuz'a kadar bütün paketlerde indirim yaptık. Aynı zamanda aşağıdaki linkten de 1 Temmuz'a kadar ön indirimden faydalanabilirsin biz paketleri sana göndermeye başlayana kadar. Yani kısacası 1 Temmuz'dan itibaren paketler eline ulaşmaya başlayacak. Tabii ki kişisel yaz paketinde özellikle ve ultra paketi de içerisinde kişisel yaz paketini içerdiği için biliyorsun sana aktarımı 1-2 gün, birkaç gün sürebilir. Çünkü kişiye özel bir program oluşturmaya çalışıyoruz aslında. O yüzden onlar birazcık uzun sürebilir. Son bir kez ultra paketten bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi ultra paket hepsinin birleşimi olan paket. Ve yani aslında senin hem çalışacağın konuları verecek sana bu ultra paket. Yani kişisel yaz paketimi kapsamında hem çalışman gereken konular hem de o çalışman gereken konuların haftaya dağılımı, derslerin haftaya dağılımını vermekle beraber aynı zamanda çalıştığın dersleri, olduğun dersleri, herhangi bir değişiklik olursa ya da işte olduğun denemeleri, çalıştığın saatleri girebileceğin de bir analiz paketi var ultra paketin içerisinde. Bu ikisi aslında en iyi şekilde birbirleriyle entegre oldukları zaman en iyi şekilde giden iki tane ayrı paket. Çünkü birisinde çalışman gereken konular haftaya dağılıyor. Birisinde de bu çalıştığın konuları, çalıştığın saatleri yazabileceğin, denemelerini girebileceğin, kaynaklarını takip edebileceğin bir analiz şablonu var. Bu ikisi birleştiği zaman aslında sadece yaz sürecinde değil, bütün genel süreçte işine yarayabilecek bir şey ortaya çıkarttığımıza inanıyoruz aslında. Genel anlamıyla YKS paketleri böyle. Aşağıdaki linkten bu paketleri almak için ulaşabilirsin aynı zamanda. Kafana takılan bir nokta varsa, yani paketlerle anlamadığın bir nokta varsa aşağıya da bırakabilirsin. Aynı zamanda destek attığımız kabataşakademi2020@gmail.com adresinden de bize ulaşabilirsin. Kafana takılan bir nokta olursa bekliyoruz. Dediğim gibi 1 Temmuz'a kadar ön satış indirimimiz bulunmakta. İstersen aşağıya girip inceleyebilirsin bu indirimi de. Ben olsam kaçırmayabilirim. Hatta ultra pakette dediğim gibi hepsini birleştirdiğimiz için çok daha uygun bir fiyata alma fırsatın oluyor. Çok daha ucuza, çok daha indirimli bir şekilde. Kafana takılan bir nokta varsa şimdiden aşağıya bırakabilirsin. YKS ile ilgili içeriklerimiz de aslında gelmeye devam edecek. Kendine iyi bak, selamlar.